Evet, bugün Pursaklar'dayız. Buradaki hanımefendilere güzellik merkezi ile ilgili sorularımızı soracağız. Güzellik merkezlerine ne sıklıkla gidiyorsunuz?
Ee, ayda bir, iki ayda bir falan gidiyorum.
Ne tür işlemler yaptırıyorsunuz mesela?
Ağda kaş aldırmak, işte e, saç kestirmek vesaire öyle şeyler için gidiyorum.
Devamlı gittiğiniz bir yer var mı yoksa değiştiriyor musunuz?
Ee, devamlı gittiğim bazı işlemleri değiştiriyorum. Mesela kaş alma işleminde hep aynı yere gidiyorum. Ama diğerleri değişebiliyor.
Güven olmuyordur tabii.
Tabii olmuyor çünkü herkes aynı şekli veremiyor. <laughs> Yani o yüzden güvendiğim birine gitmeyi önemsiyorum.
Gittiğiniz yerlerde memnun kalıyor musunuz genelde?
Yani sürekli gittiğim yerden memnun kalıyorum. Hem hijyenik hem işte e, kibar davranışları. Ama bazı yerlerden hiç memnun kalmıyorum tabii. E, saygısız üslupları oluyor ya da işte böyle tam temiz hijyenik hissettirmeyen bir ortam oluyor. Yani değişiyor yerine göre.
Güzellik merkezlerine hangi sıklıkla gidiyorsunuz?
Hiçbir zaman.
Sebep?
İhtiyaç duymuyorum.
Güzellik merkezlerine ne sıklıkla gidiyorsunuz?
Yani haftada bir, ayda bir.
Ne gibi işlemler yaptırıyorsunuz?
Yani kaş, saç, boya.
Hep aynı yere mi gidiyorsunuz yoksa değiştiriyor musunuz gittiğiniz yerleri?
Değiştiriyorum özellikle Ankara'da.
Neden?
Ee, çünkü memleketimde sürekli gittiğim bir yer var. Seçenek de çok fazla yok ama Ankara'da değiştirme ihtiyacı duyuyorum.
Güzellik merkezlerine ne sıklıkla gidiyorsunuz?
Ayda bir, iki ayda bir o şekilde gidiyorum.
Ne tür işlemler yaptırıyorsunuz?
Cilt bakımı. Öyle.
Peki e, tek aynı hep aynı yere mi gidiyorsunuz yoksa değişiyor mu?
Aynı yere gidiyorum aslında. Farklı yeri hiç keşfetmedim. Gitmedim.
Güzellik merkezlerine ne sıklıkla gidiyorsunuz?
Güzellik merkezlerine gidemiyorum. Kuaföre bile e, sayılı gidiyorum. Yani iki tane çocuğum olduğu için e, vaktim olmuyor açıkçası.
Devamlı aynı yere mi gidiyorsunuz yoksa değiştiriyor musunuz sürekli?
Aynı yere gidiyorum. Aynı yere gitmeyi tercih ediyorum.
Güven olmuyordur tabii.
Evet.
Güzellik merkezlerine ne sıklıkla gidiyorsunuz?
Yani iki ayda bir, üç ayda bir gidiyoruz.
Ne tür işlemler yaptırıyorsunuz?
Cilt bakımı yaptırıyorum. Saç kesim, saç bakımı o şekilde.
Hep aynı yere mi gidiyorsunuz yoksa değiştiriyor musunuz?
Genellikle aynı yere gidiyorum.
Sebebi nedir?
Memnuniyet en önemlisi bu. Memnun olduğum için devam ediyorum.
Güzellik merkezlerine ne sıklıkla gidiyorsunuz?
Yani ihtiyacım oldukça.
Ee, sorumu unuttum. <laughs> Sen bana gelince benim de gülesim geldi. Hep aynı yere mi gidiyorsunuz yoksa gittiğiniz yerleri değiştiriyor musunuz?
Hep aynı yere gidiyorum.
Neden? Güven olmadığı için mi, farklı sebepler mi var?
Güven olmadığı için.
Ne tür işlemler yaptırıyorsunuz peki güzellik merkezlerinde?
Saç falan.
Saç bakımı, yüz bakımı.
Güzellik merkezine gidiyor musunuz? Gidiyorsanız hangi sıklıklarla gidiyorsunuz?
Yani iki haftada bir gibi gidiyoruz.
Gidiyoruz. Evet, iki haftada bir gidiyoruz.
Nasıl iş, ne gibi işlemler yaptırıyorsunuz?
Yani burada hepsini <laughs> anlatmayalım isterseniz.
Yani kaş olsun öyle.
Öyle.
Pekala. Hep aynı yere mi gidiyorsunuz yoksa değiştiriyor musunuz?
Hep aynı yere gidiyoruz.
Genellikle aynı yere gidiyorum ben de.
Tabii güven olmuyor o yüzden herhalde.
Evet, evet aynen öyle. Çok güvenemiyoruz.
Teşekkür ederiz.
maalesef.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. İyi
Güzellik merkezlerine ne sıklıkla gidiyorsunuz?
Hiç gitmiyoruz.
Neden peki?
Yani gerek duymuyorum. Evet. Gerek duymuyoruz.
Güzellik merkezlerine ne sıklıkla gidiyorsunuz?
Yani çok gidiyorum. Hele gençlik zamanımda çok gidiyorum. Şimdi sırayı kızıma verdim. O gidiyor sürekli. Biz yine de gidiyoruz. Ben de arkadaşımla devam ediyoruz.
Devamlı gittiğiniz bir yer var mı yoksa değiştiriyor musunuz gittiğiniz yerleri?
Devamlı vardı. Yani bakarız, tercihimiz olursa gideriz. Değiştiririz. Neden olmasın yani.
Güzellik merkezlerine ne sıklıkla gidiyorsunuz?
Yani çok sıklıkla gidemiyorum açıkçası. Yani küçük çocuğum olduğundan dolayı. Ama tabii güzel bir şey git gitmek yani bir bayan için, bir kadın için.
Gittiğiniz yerlere güvenebiliyor musunuz? Değiştiriyor musunuz gittiğiniz yerleri yoksa devamlı bir yere mi gidiyorsunuz?
Yani çok sık gidemediğim için hani o seçeneklerde pek olmuyor <laughs> açıkçası.
Güzellik merkezlerine ne sıklıkla gidiyorsunuz?
Ben gitmiyorum açıkçası, sadece kuaför.
Neden?
Ya kendim kendi e, şeylerimle evde yapıyorum. Kullanmıyorum yani. Düşünmüyorum da gitmeyi.
Güzellik merkezine gidiyor musunuz?
Hiç gitmedim daha önce. Hiç gitmedim.
Neden?
Hiç öyle bir imkanım olmadı yani.
Güzellik merkezlerine gidiyor musunuz?
Gidiyoruz.
Memnun kalıyor musunuz? Ne sıklıkla gidiyorsunuz?
Bilmiyorum annem. Bir ay bir ay arayla gitmiştim. Sonuç alamadım. Kesin çözüm demişlerdi.
Ne gibi bir sorun yaşandı? Ee, hangi işlemi yaptırdınız, sonuç alamadınız?
Lazer, lazer, epilasyon.
Güzellik merkezlerine ne sıklıkla gidiyorsunuz?
Her izin günümde gidiyorum.
Peki ne gibi işlemler yaptırıyorsunuz?
İpek kirpik ve protez tırnak yaptırıyorum genelde.
Hep aynı yere mi gidiyorsunuz yoksa gittiğiniz yerleri değiştiriyor musunuz sürekli?
Hep aynı yere gidiyorum sürekli.
Değiştirmenizin bir sebebi var mıdır peki farklı yere gitmemenizin?
Yok. Çünkü gittiğim yere çok güveniyorum. Güvendiğim bir yer. O yüzden değiştirmeyi hiç düşünmedim.